Hilafetsiz Kudüs olmaz. Şiirin başlığı da bu. Biz bir kızımız, cemaatimizden bir kızımız yazdı. O da birinci olmuştu zaten. Hediyesi de verildi. Hilafetsiz Kudüs olmaz. Önemine binaen bir daha tekrar edelim. Senin işgalin benim işgalim demektir. Bu esaret bitecek Mescid-i Aksa. Seni çiğnemek hakkı çiğnemektir. Biz yokuz alemde Kudüs yoksa, sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Bu nakarattır bu. Her beytin arkasından böyle tekrar edilir. Ona nakarat denir edebiyatta. İsrail'in değil, zulmün başkenti olur. Zulüm katlanırken zalim kudurur. Öyle bir intifada ki Yahudi baka durur. Uyuma Müslüman, senin de kanın aksa, sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Ta ezelden beridir kırmızı çizgimiz, ta ezelden beridir omurga kemiğimiz, ta ezelden beridir etimiz iliğimiz. Kudüs'ün rengi var, kim kanımıza baksa, sen sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Gözyaşıyla yazılmış tarihsin sen, başımızın tacı olduğunu bil sen. Ben ölsem, o ölse, sen ölsen, Mevla bizi rahmetiyle yıkasa, sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. İlk kıblemiz, ilk miraç, ilk mukaddesimiz, ilk aşk, ilk dava, ilk gür sesimiz, ilk can, ilk nefes, ilk emanetimiz. Yolumuz İslam, kutsalımız haksa, sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Ruhuma atılan düğüm gibisin, şehidim için düğün gibisin, yediğim içtiğim öğün gibisin. Kudüs'e her yürek bir ateş yaksa, sen sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. 50 yılı geçmiş kafir elinde, büyük bir acı Kudüs'ün halinde, bir iyilik görmüyorum ahvalinde, artık Müslümanlar ayağa kalksa, sen sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa.
Çıksan Aksa'ya Ulubatlı gibi, yaksan meşaleyi Filistinli gibi, meydan okusan dünyaya Kudüslü gibi, tam dünya bize hayran olsa, sen sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Bizim olan bir şey neden verilsin? Müslümanın siniri neden gerilsin? Siyonist uşaklar yere serilsin. Ya Rabbim hakikat yerini bulsa, sen sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Hilafetsiz Kudüs olmaz, bunu iyi belle. Koltuğunda olacak kol bacak kelle. Zafer bizimdir buyurur Allah Azze ve Celle. Emirül Müminin başımızda olsa, sen sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Hilafetin ihyasının ilanı yapıldı. Emperyalizmin, Siyonizmin nefesi tutuldu. İslam ordusuna nicesi katıldı. Hilafet aşkını herkes duysa, sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Hilafetsiz Kudüs olmaz, bunu iyi belle. Koltuğunda olacak kol bacak kelle. Zafer senindir buyurur Allah Azze ve Celle. Emirül Müminin başımızda olsa, sen sahipsiz değilsin ey Mescid-i Aksa. Onun için ne yapacağız?